153 bin yatak kapasitesiyle yaz aylarında yaklaşık 4 milyon turiste ev sahipliği yapan ve turizmden yılda yaklaşık 3,5 milyar dolar gelir elde eden Alanya'da 582 otelden 527'si çeşitli nedenlerle kapılarını gelecek yaz sezonuna kadar kapattı. Bazı tesisler kış tadilatı için, bazıları da kış sezonunda umut ışığı göremediği için kapalı kalmayı tercih etti. Kapanan 527 otelde çalışan yaklaşık 50 bin turizm personeli de işsiz kaldı. Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, kış sezonunun konaklama sektörü ve büyük tesisler için zor bir dönem olduğunu söyledi. Yaklaşık 50 bin personel sezon sonunda işsiz kalıyor diyen Sili, bu da sektördeki kalifiye iş gücü açısından ciddi sorunlar yaratıyor. Çalışanlar açısından bu, sektörde çalışmama ve sektör değiştirme kararını beraberinde getiriyor dedi. Alanya'daki bakanlık ve belediye belgeli 582 tesisten sadece 55'inin kışın açık olduğunu belirten Başkan Sili şunları söyledi. Tesislerin kapalı olduğu dönemde kentte bir boşluk, esnafta bir zehafet ve hatta onların da bu duruma ister istemez ayak uydurması sonucu genel bir durağanlık hakim oluyor. Kapalı tesislerimizde bir sonraki sezona hazırlık çalışmaları, sektörel eğitim faaliyetleri devam ediyor. Renovasyon çalışmalarının yanı sıra müşteri memnuniyetini arttırmaya yönelik faaliyetler de bu dönemde yapılıyor, dedi.